Arkadaşlar herkese yeniden bomba gibi bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün arkadaş listesinden birçok kişiyi çıkartacağız. Çünkü bazıları neredeyse 2 senedir oyuna girmemiş abi. Onu göstereceğim ve birçok da ücretsiz hediye toplayacağız bu bölümde diyelim arkadaşlar. Hemen videoya geçelim ama bu tarzda Brawl Stars videolarına devam için videomuza like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız diye. Bunları da yaptığınızı düşünerekten hemen videoya geçeyim. Evet, hikaye şöyle gelişti arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yan hesabımdayım. Arkadaş listemdeki temizliği ana hesapta yaptım ve sonrasında bir de yan hesaba bakayım dedim. Oradaki arkadaş listesini de temizleyeyim dedim ve yan hesabın arkadaş listesinde bazı oyuncuların 2-2,5 yıl önce falan girdiğini gördüm. Dedim abi bu ilginç bir şey ve bunu videoda temizlemeliyim bu kısmı. O yüzden şimdi yan hesabımdaki arkadaş listesini temizleyeceğim ama ondan önce dükkana geleceğim arkadaşlar ve burada ben yılbaşı hediyelerinde birinci günden ta son gün 14. güne kadar video için tutmuştum, almamıştım. Videoda bütün ödülleri baştan sona alacağız arkadaşlar. Tabii ama onu yapmadan önce buraya destek verilerine bir usta yazdığıma emin olayım arkadaşlar. Sizler de dükkanın insanların içerisinde destek kısmına ustayı destekleyebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde onu söyleyeyim. Belki buradan verilecek ücretsiz hediyelere göre kostüm mostüm bir şeyler de alabiliriz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada bir sürü güzel kostümler var abi. Hemen birinci günün hediyesini alacağız. Arkadaş listesinde videonun ortalarında bir yerlerde arkadaşlar temizlemeye başlayacağım. Onu da söyleyeyim. Çok garip şeyler var orada. Ya bayağı önceden girmiş oyuncular var. Onları daha sonra göstereceğim. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin hocam. Çok efsane şeyler sizi bekliyor bu videoda. Hemen şu ücretsiz ödüllerimizi de bir açalım arkadaşlar. Üçüncü günün zaten Miko. Miko'yu bir alalım hocam. O ne lan oğlum, karakter gelmeden teklifi geldi, bir dur oyun. <laughs> Aha, bu kadar olamaz oğlum ya. Allah Allah lan, karakter gelmeden özel teklifi geldi ya. İnanılmaz gerçekten. Hemen buradan Miko'sunu da aldık abi. Ya bu nasıl bir iştir lan? Oğlum karakter gelmeden teklifinin geldiğini ilk defa gördüm. 20 mücevher cırt hocam, geç. Miko'nun pini geç, cırt. Buradan da efsanevi star hediyesi verir misin? Yok, bu da cırt. Tamam, 25 güç puanı diyor arkadaşlar. Bunu geçtim. 8. gün hediyesi Miko'nun okey ve muzlu emojisi okey. 9. gün yine Ender Star hediyesi. Hocam Ender Ender yeter mi birader be? Vallahi sıkılıyorum ama ya. 90 kredi ve aman tanrım dedim. Evet, Grey'i açmış olduk arkadaşlar. Grey'i açmış olduk. Bugün iki tane gizemli karakter çıkartmış olduk bile videoda. Daha ne yapalım hocam? Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Yok artık Ronaldinho niye açsak? Lola değil de. Ben de açarım. Hayır, Sem açtım. Neyse tam sorun değil ya. Sorun değil, sorun değil, sorun değil. Evet, bir tane daha açtım. Bu da Süper Ender. Hocam bravo ya, gerçekten mükemmel. 12. gün hediyesi ne geliyor? Süper Ender. Oh süper. Gerçekten süper. Hiçbir işe yaramadı hocam ya. Böyle bir şey var mı ya? Hızlı hızlı açmaya devam arkadaşlar. Daha arkadaş listesini temizleyeceğiz. Dark Angel Colt, yani Kara Melek Colt'u da aldık. Bu da güzel bir kostüm. Belki deneriz bugün, bilmiyorum. Ve efsanevi star hediyesi. Bakalım buradan ne verecek. Bir karakter bekliyorum. İki tane karakter çıkarttık gerçi ama bu bölümde. Bir tane daha versen fena olmaz yani. Açtım bakayım ne geliyor ve El Primo'nun kostümü gelecek. Ne geldi? El Otomatico geldi arkadaşlar. Yani çok da İyi değil. O ama iki tane kostüm, iki tane karakter çıkarttık bu bölümde. Yani kötü de değil arkadaşlar. Bakıldığında iyi yani, kötü değil. Dükkanda yapılacaklar bu kadar da. Arkadaş listeme geleceğim ve sizle buradaki detayları bir göstereyim arkadaşlar. Şimdi en aşağıda yıkıcı güç diye bir hesap var ve 655 gün önce diyor. Oğlum bu şaka mı lan? Hani arkadaşlar 655 gün ne oğlum ya? Bu ciddi mi ya? 655 gün. Yani nereden baksan 360 tane 720 olsa yani neredeyse 2 yıl olmuş arkadaşlar. Hemen çıkartacağım yıkıcı gücü. 2 yıl önce girmiş en son oyuna. Bak 518 yine 2 yıl diyebiliriz. Çıkart abi. Mavis diyor. İyi de bir oyuncuydu hatırlıyorum. 2 yıl önce diyor arkadaşlar yine. 2 yıl 2 yıl gidiyoruz. No 62 No Exit. Neredeyse bu da 2 yıl önce abi. Yani neredeyse 2 yıl. Good Ali YT 90 gün diyor. Bunu da çıkart abi. 159 gün önce. Bu da neredeyse 1 yıl olacak. Yani 9 ay falan, 8-9 ay olmuş. Cengaver 43. Bunu da çıkart. Kendim varım burada, FK'ya kalabilir. Burak Çatı diyor arkadaşlar. 449 gün önce. Bu yan hesapta bunu da çıkartabiliriz. 449 yani neredeyse 2 yıl. HK diyor arkadaşlar. HK'nın da yan hesabıydı sanırım bu. Haktan'ın. 61 gün önce diyor. Onu da çıkarttım. 573 gün önce diyor abi. 573 gün nedir birader? Yine 2 yıllık neredeyse bir oyuna girmemezlik. 229 gün önce çıkart. Oğlum bunlar nedir böyle? 29 gün önce, 24 gün önce pardon, bunu da çıkart. 39 gün önce bunu da çıkart. 166 gün önce bunu da çıkart. 145 gün önce bunu da çıkart. Abi inanılmaz. 443 gün önce abi bunu da çıkart. Harbiden arkadaşlar inanılmaz değil mi ya? Oğlum çok uzun süreler girmemişler. 2 sene. Baksana bak 110 gün önce bunu da çıkart abi. İnanılmaz. 72 gün önce çıkart baba. Bu neymiş lan? Ya burada bir temizlik şartmış arkadaşlar. Ve temizledik evet. Ya aslında daha da çok vardı. Ama ben sonradan aklıma geldi. Hani Yaser 9 gün önce buna çıkart. Ya dedim o kadar çok vardı ki böyle 300-400 gün üzeri arkadaşlar. Dedim bari videoda çıkartayım böyle 500-600 gün önce. Neredeyse 700 gün önce olanlar vardı, tamam. Ya birazcık da olsa temizlik yapmış olduk arkadaşlar ve 31 kişi kaldılar. <laughs> Neyse güzeldi arkadaşlar, evet burayı da temizledik. Yani destek vereni usta yapmış bir şekilde ho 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 bo'yu da almak istiyorum arkadaşlar. 39 elmasa bir de ho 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 bo alalım hocam. Bugün bu videoda 3 tane de kostüm almış olduk değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam 2 karakter 3 kostüm almış olduk ve ho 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 bo'nun şöyle bir rozetini verdi arkadaşlar. Evet bo'yu seçtim. Bo'da zaten kostüm varmış lan bizde. Horus Bo varmış lan bu hesapta. Ne alakalı lan Horus Bo bu hesapta? Allah Allah. Neyse ho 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 bo'yu da almış olduk arkadaşlar. Hemen bir maç atalım, bir ho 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 bo'yu deneyelim. Bir de koltuğu deneyeceğim abi bu hesapta. Siz bu arkadaşlık listesi hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Ya 500-600 gün önce herkesin mi listesi böyle bilmiyorum açıkçası. Siz de kendi listelerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizin listenizde de bu kadar oyuna girmeyen var mı yani? Hocam öyle bir şey yok ama ya. Bir dakika durun. Hayır ya, hayır ya, atamadım ya. Lanet olsun dostum. Nasıl atamam dedi. Olaya tekrardan girdi. Şimdi atma zamanı hocam. Ho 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 bu da yalnız güzel kostüm arkadaşlar, farkındaysanız. Bence gayet tatlı bir kostüm kendisi. Oğlum ölme, dur dur dur, sakin ol dur.
Ay golaza. Evet. Yani hem Brawl Days ödüllerini baştan sona toplamış olduk arkadaşlar bu videoda, hem de bir arkadaş listesi temizliği gerekiyordu gerçekten bu hesaba da. Dediğim gibi hani sizin arkadaşlar bu kadar oyuna girmeyen arkadaşınız var mı listenizde? Merakla bekliyorum yorumlarınızı. Bir yazın bakalım. Sizde de var mı bu kadar girmeyen yani? Ve gol de geldi, güzel. Yani ohohoho boyu aldık ama dediğim gibi aslında benim bir sürü de şeyim varmış arkadaşlar. Hatta bir tane daha alacağım kostümü ya hocam. Bu video daha da dolu olsun. Ona Tiki alacağım arkadaşlar. Eğer Tiki'nin kostümü yoksa alacağım. Bakayım bir. Tiki'nin kostümü yokmuş abi bende. O yüzden şunu da alabilirim arkadaşlar bence. 39 elmasa kardan adam Tik diyor. Bunu da alalım hocam. 39 elmas usta destekliyken hala videoya like'ı atmayanlar için bir de bunu aldım. Kardan adam Tik diyor arkadaşlar. Yine yılbaşı tatili kostümü. Hemen bunun da kostümünü aldım arkadaşlar. Rozetini de takalım hemen. Hop hocam, rozetini de taktık. Mağara arasında maçımıza da girdik. Bir de hesaplaşma atalım dedik. Ya bu da güzel kostüm arkadaşlar. Bence değerlendirebilirsiniz buradaki 39 taşlık kostümleri. Eğer Bo ve Tik'inizde kostüm yoksa bence değerlendirin abi. Ben Bo'ya Orus Bo varken niye şeyi aldım bilmiyorum. Ho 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 Bo'yu ama olsun yani. Bo güzel bir karakter. Şu anda zaten iyi bir karakter. Yani güçlü bir karakter, oynanabiliyor. Meta'da olan bir karakter. Yani kötü değil arkadaşlar, almış olduk. Tike daha çok sevindim ama Tik'in kostümü yoktu. Zaten Tike de kostüm almış olduk bu hesapta. Bu benim yan hesabım bilmeyenler için arkadaşlar. Oo hocam bir dakika, dur orada. Dur orada kardeşim. Oo içeride Emze bak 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 kral. Kral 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 kral. Sakin sakin arkadaşlar, sakin olun. Yok bir şey, tamam, hepinizi alacağım. Hepinizi alacağım. Sakin olun içeridekiler. Sakin olun. Ama hocam bak sen beni çıldırtıyorsun. Seni alırım. Nerede lan o? Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Evet evet. 2 2. Hayır. Hayır ya. Ölecekti var ya. %100. Öleceği adama kurtuldu. Ve ikinci olduk arkadaşlar. Güzel kazanma serisi falan filan. Bir de tabii koltuk kostümünü aldık abi bu videoda. Hemen şöyle koltuğa da yeni kostümünü seçelim. Ücretsiz kostümü kalsın abi. Buraya da bunu alalım. Dur oğlum, yanlış oldu, dur. Evet, bunu da buraya aldık arkadaşlar. Güzel. Yani hesabı bir adama benzettik abi. Ya aslında güç puanı da lazım arkadaşlar bize. Özellikle koltuğu ben 11 level yapmak istiyorum ama güç puanı lazım. Yani bunun şeyinden alabiliriz aslında ya. Mesela buradan toplayabiliriz arkadaşlar. Bak 100 güç puanı hocam. Buradan bir toplayalım. Bende olan 529'muş. Kötüymüş ya. Bendeki kötüymüş hocam gerçekten. Buradakilerden toplasak buradan da 750 altın toplayabiliyoruz. Evet. Brock'ta da varmış hocam. Bundan da 750 altınımızı toplayalım. Yani bir de belki arkadaşlar bir tane daha karakter açarız diyerekten şuradaki kredilerimi de toplayacağım. Bakalım belki burada kredilerle bir tane daha karakter açarız. Hatta gideceğim abi şuradan. Bizim krediler de vardı ekstra. 607 kredi. Burayı da verelim ve yani gıdım gıdım Sem'e de yaklaştık açıkçası. Tamam arkadaşlar, burada da videoyu noktalandıracağım. Hesabı da birazcık da adam akıllı bir hale getirmiş olduk yani kısacası. Umarım da video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu bölümde arkadaş listemizi de temizlemiş olduk.
Hatta şurayı da temizleyelim abi. Buradakileri de silelim. Burada da full usta diye isimler <laughs> bana istek atmış. Şurayı da bir temizleyelim. Muhtemelen bunlar da çünkü en son 10 sene önce falan istek yollayanlar. Ve ayarı vermiş olduk arkadaşlar. Yani burada ayarı vermiş olduk 10 gün altı oynayanlara. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Aa, 10 gün önce Titanium diyor lan, bunu da kaldır. Titanium 005 10 gün önce diyor. 10 gün önceleri de kaldıralım değil mi ya? Aynen mantıklı hocam. 10 gün ve sonrasını kaldıralım. Diğerleri çok fazla gün olduğu için 10 günler gözümden kaçmış. Onları da tekrardan kaldırmış oldum. Tamam, videoyu da burada noktalandıracağım arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Yine dop dolu bir Brawl Stars bölümü oldu. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.